BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber zenginlerin almış olduğu altcoin'leri bu videomuzda sizlerle beraber inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki balinalar ciddi anlamda hareketler yapabiliyor. Yani WhaleStats aracılığıyla bir haber e, yayınlanmıştı. Tabii ki bu istatistikleri de yine bu videomuzda beraber inceleyeceğiz. Yani balinaların almış olduğu şu anda bu piyasanın da düşüklüğünden kaynaklı bir fırsat olduğunu düşünüyor herkes tarafından. Yani balinalar tarafından alınmış olan altcoin'leri bu videomuzda sizlerle paylaşacağım. Öncelikle video geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoda like atmayı unutmayın. Aklınızda sorular varsa yorumlarda bahsetmeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoya geçmek istiyorum. Öncelikle piyasaya da genel bir yorumu katmak istiyorum. Şu anda baktığımda piyasanın e, kıpkırmızı olduğunu görebiliyoruz. yüzde birlik, yüzde ikilik, yani Bitcoin'de de yine bir düşüş var. otuz dokuz bin seviyelerine kadar geldi. Daha önce kırk iki bin seviyelerine kadar çıkmıştı. Hatta kırk beş bini de görmüştük ama yeniden otuz dokuz bin, otuz sekiz bin seviyelerinde çok ciddi anlamda takılı kaldık arkadaşlar. Hani kırk beş bin, kırk yedi bin, kırk sekiz bin seviyeleri gelmeden de hatta elli binin üzerine çıkmadığımızda da ben halen da yükseliş trendinin başladığını açıkçası düşünmüyorum. Ee, ve şu anda da piyasadaki total paraya da baktığımda da arkadaşlar bir trilyon yedi yüz kırk dört milyar dolar para olduğunu görüyorum. Biliyorsunuz ki Rusya-Ukrayna arasındaki savaştan dolayı enerji fiyatları ciddi anlamda bir fiyatlama yapılıyor. O yüzden de insanlar buralardan çıkış yaparak enerji tarafına, yani petrol olsun, doğalgaz olsun, o gibi yerlere kaymaya başladılar. O yüzden de kriptoda da sürekli böyle bir düşüş geliyor ama ciddi alımlarda yapılacağı zamanlarda oluyor. Yine takip etmekte fayda var. Tabii ki bu düşüşler her zaman bir fırsattır diyorum. Daha sonra da yine geldiğimde de arkadaşlar Bitcoin'deki paranın da yedi yüz kırk iki milyar dolarda olduğunu görüyoruz. yedi yüz kırk iki milyar dolarlık bir para var Bitcoin'in içerisinde. Aynı şekilde e, baktığımız arkadaşlar WhaleStats tarafından veriliyor bu şeyler. Bir haber olarak da baktığımız arkadaşlar balinaların odağındaki altcoin'ler olarak sizlerle paylaşmak istiyorum şu anda. Şu anda baktığımızda son dönemlerde Shiba Inu, Polygon, F T T Token, F T T Token'i de araştırmanızı takip ederim. The Sandbox, Chainlink ve Enj coin'ler olduğu gösteriliyor arkadaşlar. Ciddi anlamda da bir alım yapılıyor bu coin'lerde. Yani yüz Ethereum balinasının yoğun olarak tercih ettiği altcoin'ler, bunları söyleyebilirim. Daha sonra ise yirmi üç milyon dolarlık ciddi anlamda bir link satın aldı. Tabii ki bu veriler arkadaşlar WhaleStats tarafından takip ediliyor. Aynı şekilde sizleri Twitter sayfalarından da yine anlık olarak hangi coinler alınmış satılmış bunları da göstereceğim. Daha sonra balinalar alım fırsatını kaçırmadı diyor. Çünkü sürekli Bitcoin'in kırk beş binden otuz yedi bin otuz altı bine inmesinden dolayı arkadaşlar ciddi ve güzel bir alım fırsatları olmuştu.
Ve Vastas'ın Twitter sayfasına geldiğimizde de arkadaşlar bakın hemen hızlı bir şekilde örnek veriyorum, yine bir paylaşım yapılmış. Son yirmi dört saatte bin en büyük Ethereum balinası tarafından en çok satın alınan on tokeni sizlerle yine burada paylaşmak istiyorum. Burada bak, baktığımızda arkadaşlar yine tabii ki nakite geçme anlamında, ciddi bir nakite geçme anlamında burada görebiliyoruz. Daha sonra Ethereum Boost ki bunda da yine bir nakite geçme görebiliyoruz. Daha sonra arkadaşlar Matic, F T M, Shiba, Yefi, A V ve S N X coinler olmak üzere ciddi anlamda bir alım var. Ama baktığımızda burada da miktarları zaten görebiliyoruz. Ne kadar alım yapılmış, bunlarla ilgili detayları da burada bulabiliyoruz. Ama daha çok arkadaşlar baktığımızda Shiba tarafında ciddi anlamda bir alım var. Bakın örnek veriyorum. Şu anda baktığımızda son sadece yirmi dört saat içinde en çok satın alınan jetonlarda ve en büyük bir Ethereum balina tarafından en çok kullanılan akıllı sözleşmelerde Shiba yine e, birinci dereceliği kazandırmış. Bu da gerçekten de ciddi bir anlama sahip. Yani Shiba'ya gerçekten de çok büyük bir ilgi var. Bu Shiba tarafını da arkadaşlar daha önce özel videolarda yapmıştım. Burada farklı bir şey var. O yüzden de Shiba tarafında yatırımı olanlar, elinde Shiba tutanların sabır etmesini tavsiye ederim. Çünkü ciddi anlamda bir Ethereum balinasından milyonlarca dolarlık alımlar yapılıyor. Bu da ciddi bir e, ilerleyen zamanlarda Shiba'da fiyat hareketliliği olabileceğini insanlara düşündürtüyor. Onu da söylemekte fayda var. Genel olarak arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Dediğim gibi Link tarafında, Matic tarafında, F T T Token, Sandbox, biliyorsunuz ki Metaverse evreni de gelişmekte olan ki ilerleyen zamanlarda piyasanın yükselmesiyle birlikte de yeniden popüler olacağını düşünüyorum. Şu anda tabii ki piyasa ve savaştan dolayı çok konuşulmuyor. Ama ilerleyen zamanlarda güzel yükselişler olacağını düşünüyorum ve dediğim gibi bunlar da bu şekilde. Aynı şekilde The Sandbox ve Mana'yı unutmayın arkadaşlar. Bu iki coin'de güzel alım fırsatları oluyor. Çünkü Metaverse evreni gerçekten de gelişen bir teknoloji olduğu için bu coinlerde ciddi anlamda fiyatlanmalar olacaktır. Hatta bu fiyatları bile göremeyebiliriz yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.